Bir zamanlar kocaman yemyeşil bir çayırda çok iyi iki hayvan arkadaş yaşardı. Bir kaplumbağa ve bir tavşan. Birlikte oynamayı çok seviyor, çok iyi geçiniyor ama sık sık kimin daha hızlı olduğu konusunda tartışıyorlardı. Güneşli sıcak bir günde tavşanın aklına bir fikir geldi ve kaplumbağaya dedi ki, "Hey, kimin daha hızlı olduğu konusunda tartışmalara bir son verelim. Yarışalım ve yarışı ilk bitiren en hızlı olduğunu kanıtlasın." Kaplumbağa önce bir tereddüt etti. "Ben çok hızlı değilim," dedi. "Ama elimden gelenin en iyisini yaparım." Ve böylece yarışa başladılar. Yarışın hemen başında tavşan fişek gibi fırlayarak kaplumbağayı oldukça geride bıraktı. Bunu gören kaplumbağa moralini bozmadı ve her zamanki gibi yavaş ama kararlı bir şekilde ilerlemeye devam etti. Tavşan o kadar hızlıydı ki yolu neredeyse bitirmişti. Nasılsa yarışı ben kazandım diye düşünüp bir ağacın altında mola vermeye karar verdi. Oho, kaplumbağaya bak. Ne kadar da gerimde. O bana yaklaşana kadar şurada biraz kestireyim, dedi. Tavşan derin uykusuna devam ederken kaplumbağa hiç durmadı ve yoluna devam etti. Ama asla pes etmedi. Hatta yolun üzerinde uyuyan tavşanı bile gördü. Ve kendi kendine, "Vay canına, gerçekten de uzun bir şekerleme yapıyor. O zaman ben belki yarışı kazanabilirim," dedi. Kaplumbağa yoluna devam ederken birçok engelle karşılaştı. Yolunu kapatan kayalar ve devrilmiş ağaçlar vardı ve üzerine güneş vuruyordu. Ama asla pes etmedi. Adım adım ilerlemeye devam etti. Bu sırada tavşan uykusundan uyandı ve kaplumbağanın kendisini geçtiğini anladı. "Ne? Nasıl benden önde olabilir?" diye bağırdı. Bu sefer tavşan kaplumbağaya yetişmek için olabildiğince son hız koşmaya başladı. Ama kaplumbağa ağır ağır ilerlemeye devam etti. Yolculuğun kendisinin varış noktası kadar önemli olduğunu biliyordu. Tavşanın ona doğru yaklaştığını gördü ama kararlı duruşundan hiç vazgeçmedi. Ne olursa olsun bu yarışı bitirecekti.
Tavşan o kadar çok hızlı koşuyordu ki artık sona doğru hiç enerjisi kalmamıştı. Ve daha fazla dayanamadı, yavaşladı. Bu sırada kaplumbağa bitiş çizgisine yaklaştı. Uzaktan ona tezahürat yapan diğer hayvan dostlarını gördü ve kendisine olan inancı daha da arttı. Bitiş çizgisine yaklaşırken büyük bir çaba ile kendisini öne itti ve tavşandan önce bitiş çizgisini geçmiş oldu. Yarışı kazandı. Tavşan nefes nefese ve şaşkın bir şekilde kaplumbağaya sordu. Bunu nasıl yaptın? Beni nasıl geçebildin? En hızlı olmayabilirim ama ben asla pes etmem diye yanıt verdi kaplumbağa. O günden sonra tavşan önemli bir ders aldı. Hızın her şey olmadığını, yavaş ve istikrarlı olmanın da yarışı kazandırabileceğini fark etti. Bu yarışta tavşan kaplumbağadan çok şey öğrenmişti. Kaplumbağa ve tavşan bir kez daha en iyi arkadaş oldular ve birlikte daha birçok maceraya atıldılar. Tavşan her zaman işleri halletmekte aceleci davranıyordu. Ama kaplumbağa ona bazen acele etmemesi ve yolculuğun tadını çıkarmasının daha iyi olduğunu gösteriyordu. Birlikte gerçek dostluğun en hızlı veya en iyi olmaktan daha önemli olduğunu öğrendiler. Ve böylece hikayeden alınacak ders asla pes etmemek ve en hızlı olmasanız bile her zaman elinizden gelenin en iyisini yapmaktır. Unutmayın çocuklar, bir işte pes etmemek çok önemli. Ve iyi arkadaşlara sahip olmak çok çok değerli.